En son altıncı soruda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. A noktası koordinat düzleminin ikinci bölgesinde ise B noktası hangi bölgededir? B noktası hangi bölgededir? Öncelikle bu soruda ikinci bölgedeki işaretlerin ne olduğunu hatırlamamız gerekiyor. İkinci bölgede birinci bileşenler daima eksiydi, ikinci bileşenler de daima artıydı. Ben bu bilgiden yararlanacağım arkadaşlar. Madem birinci bölgede apsisler, ikinci bölgede apsisler eksi, A çarpı B kare ifadesinin kesinlikle sıfırdan küçük olduğunu, A eksi B ifadesinin de kesinlikle sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Birinciye yoğunlaşalım. Birinciye yoğunlaşalım. Madem, madem A çarpı B kare sıfırdan küçük, çift kuvvetlerin daima pozitif olduğunu bildiğim için B kare sıfırdan büyüktür. B kare sıfırdan büyük olduğu için kesinlikle A'nın sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilirim. A bundan dolayı sıfırdan küçüktür. İkinci bileşenden A eksi B sıfırdan büyük, A B'den büyük. A sıfırdan küçükse B de mecburen sıfırdan küçük olmak zorunda. B de sıfırdan küçük. Dolayısıyla A sıfırdan küçük, B sıfırdan küçük. Demek ki büyük B noktasının koordinatları eksiye eksiymiş. Eksi eksi olduğu için B noktası üçüncü bölgede bir noktadır arkadaşlar. Üçüncü, üçüncü bölgede bir noktadır. Yedinci soru. Noktası koordinat düzleminin dört, koordinat düzleminde dördüncü bölgede olduğuna göre K tam sayının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? K'nın alabileceği. Dördüncü bölgede işaretlerin artı eksi olduğunu biliyorum. Bu nedenle apsis sıfırdan büyük olmalı, ordinat da sıfırdan küçük olmalı. O halde bundan dolayı üç K artı dokuz sıfırdan büyük, K eksi iki de sıfırdan küçük diyorum. K buradan büyüktür. Eksi üç geldi. K ikinciden de küçüktür. iki geldi. Eksi üç ile iki arasında toplam dört tane farklı tam sayı değeri olduğu için bu sorunun cevabı dörttür diyoruz arkadaşlar. Sorunun cevabı dörttür diyoruz arkadaşlar. İki nokta arasındaki uzaklık, iki nokta arasındaki uzaklık da arkadaşlar önemli. Bilmekte fayda var. Sorularda karşımıza çok sık şekilde geliyor. Analitik düzlemde iki tane nokta A x bir y bir, B x iki y iki olsun. Hemen A'dan x eksenine bir dikme indim. Apsis x iki, ordinat x bir. B'den x eksenine dikme indim. X ikiye y iki.
Bu mesafenin ben x bir tamamının da x iki olduğunu biliyorum. Dolayısıyla A C uzunluğunu x iki eksi x bir buldum. Aynı şekilde bu uzunluğun da bu aradaki mesafenin de y iki eksi y bir olduğunu biliyorum. Bundan dolayı bu uzunluk da y iki eksi y bir'dir. Gördüğümüz A B C dik üçgeninde bir Pisagor yazar isem karşıma A B'nin karesi x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi gelir. Dolayısıyla iki nokta arası uzaklık A B karekök içerisinde apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi olarak geldi. Bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buluyoruz. Noktanın orijine olan uzaklığı. Orijinin sıfıra sıfır olduğunu biliyorum. Dolayısıyla karekök içerisinde A'dan sıfır çıktı karesi A kare, B'den sıfır çıktı karesi B kare dersem ben iki nokta arası uzaklığı direkt karekök içerisinde A kare artı B kare olarak bulmuş olurum. Bu ne zaman geçerli? Noktanın orijine uzaklığında geçerli. Noktanın orijine uzaklığı isteniyorsa direkt karekök içerisinde birinci bileşenin karesi artı ikinci bileşenin karesi diyoruz arkadaşlar. Örnek bir. Analitik düzlemde verilen noktalar arasındaki uzaklığı bulalım. Birincisi A noktası altı virgül üç ve B noktası iki virgül bir. iki virgül bir. Formülü uygularsam A B uzunluğu karekök içinde, isterseniz A'dan B'yi, isterseniz B'den A'yı çıkarın. Herhangi bir şey değişmez. Ne de olsa karesini alacağım. Ben altıdan ikiyi çıkarttım. dört. dördün karesi on altı yaptı. üçten de biri çıkarttım. iki. Karesi dört yaptı. on altı dört daha yirmi. Karekök yirmiden A B uzunluğunu iki kök beş birim olarak bulduk. Demek ki A B uzunluğu iki kök beş birimmiş değerli arkadaşlar. Geçtik B şıkkına. B şıkkında da C noktası eksi bire eksi iki, D noktası sekize on diyor. C D uzunluğu karekök içerisinde D'den C'yi çıkaracağız. sekizden eksi biri çıkarıyorum. Dolayısıyla dokuz yaptı. ondan eksi ikiyi çıkartıyorum. on iki yaptı. dokuz, on iki, on beş üçgeninden demek ki bu uzunluk on beş birimmiş dedik. İki nokta arası uzaklığı bu şekilde kullandık bu soruda. Geçtik başka bir soruya. P noktasının orijine olan uzaklığı altı birim olduğuna göre A'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Orijine uzaklıkta direkt karekök içerisinde birinci bileşenin karesi artı ikinci bileşenin karesi dedik. Ve bunu altıya eşitledik. Buradan arkadaşlar karekök içerisinde dört A kare dört a kare dört a kare altı yaptı. Her iki tarafın karesini alınca dört a kare otuz altı, a kare dokuz. A buradan üç ve eksi üç olarak karşımıza gelir. Ve A'nın alabileceği değerler çarpımı eksi dokuz olarak bulunur. Bundan dolayı A'nın alabileceği değerler çarpımı da eksi dokuzdur arkadaşlar. Ve üçüncü soru, A noktası, B noktası ve C noktası veriliyor. A B ile B C birbirine eşit olduğuna göre K kaçtır? Ben A B arası uzaklığı yazıp B C arası uzaklığa direkt eşitleyeceğim arkadaşlar. Eşitlediğim anda A B arası uzaklık karekök içerisinde K eksi birin karesi artı beş eksi dördün karesi yaptı. B'den A'yı çıkarttık. B C'yi yazıyoruz. B C'de de B'den C'yi çıkarabiliriz ya da C'den B'yi çıkarırız, aynı şey. dörtten K çıktı karesi, birden beş çıktı karesiyle karşılaştık. Buradan her iki tarafın karesini aldığımda ve aynı zamanda K eksi birin karesini de açıyorum. K kare eksi iki K artı bir artı bir eşittir. Sağ tarafta da kareleri açıp işlemleri yaptığım anda altı K otuzdan K'yı beş olarak bulmuş oldum. Bundan dolayı cevap beştir dedim arkadaşlar. Karşımıza sürekli gelecek olan soru kalıplarından biri bu. Bu soru kalıbı üzerinde durmanızda fayda var arkadaşlar. Bir doğru parçasının orta noktasının koordinatları. Arkadaşlar doğru parçasının uç noktaları A noktası x bir y bir, B noktası x iki y iki, orta noktada x sıfır y sıfır ise y sıfır ise x sıfır dediğim şey A ve B'nin apsislerini toplayıp ikiye böleceğim. Y sıfırda da ordinatları toplayıp ikiye böleceğim. Bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Bu şekilde bulunuyor. Birinci soru. Dik koordinat sisteminde A B'nin orta noktasının orijine olan uzaklığı nedir? A noktasının koordinatlarını biliyoruz. ikiye on iki. B'nin koordinatlarını da biliyoruz. ona dört. O zaman A'nın ve B'nin koordinatlarını yazdık. Yazdıktan sonra orta nokta koordinatlarını buluyoruz. Orta nokta koordinatları iki ile onu toplayıp ikiye böldüm. altı geldi. on iki ile dördü toplayıp ikiye böldüm. sekiz geldi. Orijine uzaklık karekök içerisinde altı kare artı sekiz kareden on birim olarak karşımıza geldi. Bundan dolayı cevap on birimdir deriz arkadaşlar. Cevap on birimdir deriz.
Evet, geçtik ikinci soruya. Noktalar doğrusaldır. A B ile B C birbirine eşit olduğuna göre A C kaç birimdir diye sormuş. O zaman ben A B uzunluğuyla B C uzunluğunu birbirine ne yapabilirim? Eşitleyebilirim. Ama buradan çok uzun bir çözümle ne yaparım? Karşılaşabilirim. Madem A B ile B C birbirine eşit, o zaman B noktası orta noktadır. B, A C'nin orta noktası olduğundan apsisleri toplayıp ikiye bölsem beşe eşit. T'yi de buradan dört olarak bulmuş olurum arkadaşlar. T dolayısıyla dört birim olarak karşımıza geldi. Evet. Burada formül var ama formülsüz anlatacağız arkadaşlar. Bunu bir sonraki konu anlatım sunumunda ifade edeceğim. Bence bu formüle çok da gerek yok. Zaten anlatsak da bu formülü unutacağız. Unutacağımız için bunun üzerinde çok da durmuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.